Barbie ve ailesi.
Ah Arda, bu evi o kadar çok özleyeceğim ki. Burada ne kadar güzel günlerimiz oldu. Üç çocuğumuz da bu evde doğdu. Benim için çok özel bir yeri var. <laughs> Ay, çok duygulandım.
Ceyda'cığım, evet bu evin bende de özel bir yeri var hayatım ama daha büyük bir eve ihtiyacımız var artık. Bahçeli, bütün çocuklarımız için oda olan büyük bir eve ihtiyacımız var. Artık bu eve veda etme vakti geldi tatlım.
Biliyorum. <laughs> Ama işte bu iş beni çok duygulandırıyor. Neyse, hadi işimize bakalım.
Valizler hazır mı?
Hazır hazır. Mutfaktakiler hazır. Çocuklar da valizlerini hazırladı zaten. Hmm, bir sorayım bakayım. Çocuklar, valizler hazır mı? Odanızdaki eşyaların hepsini aldınız mı? Evet anne, ben aldım. Aldım ama aldığıma da pişman oldum. Bu kız valiziyle ben hiçbir yere gidemem. Oğlum, valizin kızı erkeği olur mu? Ne yapalım yani, işte zamanında pembe renk almışız. Allah Allah. Bu çocuğun da değişik değişik huyları çıktı Arda.
Ceyda, çocuk haklı. Erkek adam pembe valiz kullanır mı ya?
Tatlım, valizin amacı eşyalarımızı bir yerden bir yere götürürken kullanmaktır. Ne var yani, bunun kızı erkeği olur mu? Şimdi evimizde bu var. Taşınmak için bir de gidip mavi valiz mi alacaktım yani?
Yok, o konuda haklısın da oğlum da haklı. Neyse, alırız ona bir mavi valiz annesi.
Yaşa babacım ya. Böyle pembe valizlerle gitmek istemiyorum. Benim de mavi bir valizim olsun taşınırken, bir yere seyahate giderken hep onu alırım. Ne? Taşınırken mi? Hayır hayır. Bu bizim ilk ve son taşınmamız çocuklar.
Tatlım, neden öyle diyorsun? Belki sonra daha daha büyük bir eve taşınırız.
Ay yok Arda, o büyüklük bize yeter.
Neyse tatlım, bunu şimdi konuşmayalım. Haydi bakalım çocuklar, kamyon gelmek üzere. Sesler geliyor galiba.
Ceren, senin hiç sesin çıkmıyor tatlım. Hazır mısın? Evet hazırım anneciğim. Ama biraz hüzünlüyüm galiba. Bu evi bırakmak benim için de çok zor olacak. Benim güzel evim, benim güzel odam çok tatlı bir odaydı anne. <laughs> Ama neyse, biliyorum ki yeni evimiz de çok güzel. Bütün eşyalarımızı da götürüyoruz. Hiçbir şeyimiz de burada kalmayacak. Orası da çok güvenli bir yer. Ailece hep birlikte olacağımız bir yer. Bunları biliyorum. Ama yine de üzülüyorum anne. Haklısın Ceren'cim. Bu hepimiz için zor olacak ama alışmamız lazım. Her şeyimizi alıp götürüyoruz. Bu evde hiçbir eşyamız kalmayacak. Aynı düzeni yeni evimizde de oluşturacağız ve orada daha çok rahat edeceğiz tatlım. Tabii ki duygulanmak, üzülmek bunlar çok doğal duygular. Hadi bakalım neyse. Evet, kamyonun sesi geldi. Hadi bakalım çocuklar, eşyalarınızı alın, kapıya doğru gidelim artık.
Ben şu kolileri alayım yavaş yavaş.
Ceyda, bu ne kadar da ağır bir koliymiş böyle.
Hadi tatlım, söylenme artık. Ne yapalım, taşınmak böyle zor bir şey işte.
Neyse neyse, hadi bakalım. Ben götürüyorum bunları. Hanımefendi, ben geldim.
Evet evet, biz duyduk sesinizi geldiğinizi zaten. Valizleri ve kolileri dışarı çıkardık.
Eşiniz yok mu hanımefendi? Aa, geldim geldim beyefendi. Valizleri şuraya çıkardım. Şimdi hepsini kamyona yerleştirelim. Cık, hay Allah ya. Bu kamyon biraz küçük mü acaba? Yok abi yok. Ben sığdırırım her şeyi. Gerekirse gider tekrar gelirim. Neyse tamam, artık öyle yapacağız bir şeyler. Ustam hadi gel sen de bir el at. Şu eşyaları bir güzel yükleyelim. Tamam abi, ben hazırım. Nereden başlayalım abim? Şu öndekileri alayım mı hemen abim? Al al.
Ay lütfen eşyalarıma dikkat edin. Bir parçası bile kırılırsa gerçekten çok kızgın olabilirim.
Hayatım sen merak etme, o iş bende, ben halledeceğim. Ama tabii ki ufak tefek kırıklar falan olabilir. Bunlar da gayet normal taşınma sırasında.
Lütfen Arda. Zaten bu taşınma işi beni o kadar çok üzüyor ki. Bir de eşyalarım kırılırsa gerçekten <laughs> dayanamayacağım artık ya. Ay Allah'ım, ben çok üzgünüm, çok mutsuzum galiba taşınıyoruz diye.
Şşş Ceyda, ne yapıyorsun ya çocukların yanında? Sen böyle üzülürsen onlar ne yapacak?
Uf, tamam tamam biliyorum ama ne yapayım, elimde değil. Yok baba ya, ne olacak? Kızlar böyle işte. Annem de olsa, kardeşim de olsa çok duygusal oluyorlar. Tatlılar aslında babacığım ya. Anneciğim, sakin ol lütfen. Her şey hallolacak. Bak yeni evimizde ne kadar mutlu olacağız gör. Tabii söylemesi kolay. Biz kızlar öyle hemen her şeye alışamıyoruz. Eskiden mutlu olduğumuz yerleri de hemen bırakamıyoruz. Duygusalız biraz, ne yapalım yani? Ah benim canım anneciğim, seni en iyi ben anlıyorum ama hiç üzülme tatlım. Biz bu beşli aile her yerde hemen mutluluğumuza kaldığımız yerden devam ederiz. Benim canım annem, benim canım ailem.
Abim, abim konuşmaya daldık, eşyalar kaldı ya. Ben nereden başlayayım abim? Ustam şu yerdekilerle başla işte. Hadi bakalım sen bunları yerleştir. Ben valizleri arabaya atıyorum. Hep beraber toplanıp geliyoruz. Evin adresini biliyorsunuz zaten, orada buluşuruz.
Tamam abim, hadi bakalım. Aman Allah'ım. Ay hiçbir şey kırılmasın dedim. Bütün her şeyim yerlerde. Olamaz. Ne oluyor böyle? Bu nasıl bir taşımacı şirketi? Arda, nereden buldun bunları?
Ustam ne yaptın ya? Sana güvendik bak, her şeyi dağıttın. Hay Allah'ım ya.
Abim bir şey yok ya. Plastik eşyalarda ayağım kayıverdi. Olur böyle şey. İnsanlık hali. Hemen toplarım ablam. Ablam sen üzme kendini.
Ustam, işin bitti galiba senin.
Evet abim, tamam, orada görüşüyoruz. Hadi hoşça kalın.
Hadi bakalım. Artık evimizle vedalaşma vakti.
Evet, hadi bakalım. Yeni bir macera, yeni güzel bir ev bizi bekliyor. Hadi çocuklar, kalkın. Binelim arabamıza da gidelim bir an evvel yeni evimize. Vay be, bu da ne anne böyle? Bunun hepsi bizim mi yoksa şu alt kat mı bizim? Bu nedir ya? İnanamıyorum gözlerime. Kocaman bir ev. Dev evi gibi anne bu. <laughs> Ay tatlım, beni güldürüyorsun. Can, evet bu bizim yeni evimiz. Biraz büyük ama bize anca yeter. Baksana beş kişiyiz. Yeterince odası var, mutfağı kocaman, kocaman bir bahçesi var. Bizim ailemiz için gereken her şey bu evde var. Aslında baban haklı. Taşınmak bizim için çok iyi olacak. Vay be, bence çok iyi olmuş anne. Biz o evde tıkış tıkış yaşıyormuşuz. Baksana burada oh geniş geniş her yere oyuncaklarımı koyabilirim. Yaşasın, ben bu evi çok sevdim. Ama bu eve kesinlikle bir köpek lazım. Anne, Can haklı. Bu ne kadar da büyük bir ev. <laughs> Ay çok güzel. Biraz da korktum sanki ya. Bilmiyorum, bu evin her yerine gidip gelebileceğim mi ben? Tatlım, evin içinde bir de asansör var. Rahatlıkla istediğiniz kata gidebilirsiniz. Ama asansörle kesinlikle oyun oynamıyorsunuz. Üstelik yalnız başınıza da asansöre binmiyorsunuz. Siz daha asansör için küçüksünüz. E anne sürekli oraya ineceğim, anne yukarı çıkacağım anne diye sana haber vereceğiz ve birlikte mi gideceğiz yani? Hmm, bence bu biraz sıkıcı. Sen her zaman uygun olmuyorsun ki. Ben sana desem ki anne mutfağa inmem lazım, süt içeceğim desem. Sen o sırada da Melis'i uyutuyor olsan ben ne yapacağım peki? Hmm, haklısın tatlım. Evet, biraz zorluklar olacak ama alışacağız. Belki ihtiyacımız olan şeyleri katı değiştirmeden önce düşünürüz. Yani eğer sen süt içmek istiyorsan odana çıkmadan önce bunu düşünebilirsin. Ya da ben Melis'le ilgili bir şey yapmadan önce size bir isteğiniz var mı diye sorarım. Bence bu küçük detayları birlikte halledebiliriz. Değil mi Arda?
Evet tatlım, bunlar ufak tefek detaylar. Bunları çözeriz. Biz şimdi yerleşim planımıza bakalım. Oo, bayağı iş var. Ben şu valizleri ve kolileri içeri taşıyayım. Önce mutfağı mı halledelim, ne yapalım? Ceyda'cığım ne diyorsun?
Evet evet, mutfağı halledelim. Çünkü akşam yemeğini hazırlamam gerekiyor. Ah, çok iş var, çok iş var.
Tatlım artık akşam yemeği de düşünme yani. Bir pizza falan söyleriz. Tamam mı benim güzel karıcığım? Sen rahat ol. Ben sana çok yardım edeceğim. Bak gör.
Anneciğim sen hiç dert etme. Ben de sana yardım ederim. Hem kendi odamı yerleştiririm hem de Melis'in odasını yerleştirmek için yardım edebilirim sana.
Anneciğim, ya ben de aslında sana yardım etmek isterim ama ben galiba çevreyi tanımayı daha çok istiyorum. Bakacağım bahçede neler var, yan komşu acaba kimdir, benim yaşımda bir oğulları var mıdır? Çok işim var yani, üzgünüm ancak eşyalarımı yarın yerleştirebilirim. <laughs> Arda, bugün gerçekten çok eğlencelisin. Tamam tatlım, peki. Önce bir yerleşelim biz içeriye. Sen de daha sonra eşyalarını yerleştirirsin. Hadi bakalım o zaman herkes iş başına, görev başına. Önce eşyalar taşınsın içeri. Evet, yeni evimiz. Bakalım sen de nasıl güzel günlerimiz olacak. Merakla o günleri yaşamayı bekleyeceğim. Ah, içime bir huzur doldu. Galiba şimdiden alıştım yeni evimize.
Evet tatlım, ben sana ne demiştim? Hemen alışacağız. Hadi bakalım, herkes iş başına.
Barbie ve ailesi.